Herkese merhaba. Yine sizle buluşma saatimiz. Hep beraber kimin enerjisi bu fincanın içinde tutarsa hep birlikte burada buluşacağız bugün yine. İşleriniz rast gelsin, gününüz güzel geçsin. Elimden geldiği kadar her gün sizlerle oluyorum. Yeni gelen misafirlerimiz hoş geldiniz. Hadi bizim trenimize siz de binin ve yolculuğumuza devam edelim. Şöyle açalım, bakalım fincanımıza. Ferahlamışsınız. Bugün ferahlamışız. Hep beraber ferahlamışız. Belki de böyle dışarıda güzel bir yağmur var. Ondan da olabilir. Bir bereket, bolluk, öyle bir şey de var olabilir. İki tane büyük kısmetiniz var. Çok yakında hemen size geliyor. Bu maddi bir kısmet. Belki böyle bir parasal bir şey beklemediğiniz bir şey bile olabilir. Ama bir akraba desteği de olabilir. Çok güzel kısmetleriniz var. İki tanesi çok yakın, bir tanesi biraz uzaktan gelecek. Azıcık bekleyeceksiniz onu. Belki bir kargo, belki böyle biri size işte çalıştığınızın karşılığı olmasa bile çalıştıklarınızın karşılığını hepimiz böyle çok bol bol alalım, bereketli alalım. Tabii ne kadar bolluk olursa olsun bereket olmadıktan sonra bir işe yaramaz. Bereketli alalım. Belki de böyle birisi size işte hadi bugün ben çok kazandım şu kadarı da senin diye bir hediye verebilir. Öyle bir şey de olabilir ama güzel iki tane büyük kısmetiniz var sizin. Maddi kısmet bunlar. Bir eşya da alabiliyor olabilir size. Hadi şöyle gidelim bakalım. Şimdi sizi günlük yaşantınızda hani böyle her gün bir şey yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz ya. Bununla bu ne alaka demeyin. Birçok kişi şu an bu fincanın içinde enerjisi nasıl tutarsa, evet, birimize biri tutar, birimize biri tutar ama siz neye niyetlendiyseniz. Şimdi böyle günlük yaşantımızda, hayatımızda böyle sizi aşağı çeken birisi var. Hani bu en yakınınızda olabilir. En yakınınızda olabilir. Böyle hayallerinizi sanki şöyle bir engelliyor gibi. Ama neden engelliyor biliyor musunuz? Sizi korumak için. Kendince sizi koruyor. Gideceğiniz yere işte gidip bir şey göreceksiniz mesela. Bir şey öğreneceksiniz ya da oraya gitmek sizi mutlu edecek ama sizi engelliyor. Bir şekilde böyle hayır yapmıyor da orada size zarar geleceğini böyle ince ince size işliyor. Belki böyle bir işe kalkışacaksınız. Efendim sizi yine korumak adına belki paranızı kaybedersiniz ya da işte size zarar gelirse orası bir kurtlar sofrası bir şey. Orada yine böyle sizi engelliyor ama siz bir artık bakın büyüteci almışsınız elinize, etrafınızı Daha iyi incelemeye, daha iyi gözlemlemeye başlamışsınız ve kendi kararlarınızı bu engelleyen kişiyi de ikna ederek kendi kararlarınızı uygulayacaksınız gibi görünüyor. Duman var şurada. Duman. Ama sade duman gibi. Sıcak su kazalarına biraz dikkat edin bu ara. Böyle bir sıcak sudan, ocağa çok yakın olmaktan, hani kaynayan bir şeyin yanına yaklaşmaktan biraz böyle bir dikkat edin. Biraz değil, her zaman dikkat etmek lazım. Allah korusun sıcak su torbası bile patlayabilir şu soğuk günlerde. Allah muhafaza, evet. Böyle bir sıcak su kazalarına bir dikkat edin derim ben. Belki bir, yani çok da büyük bir şey olmayabilir. Bir çaydanlık taşabilir mesela. Çaydanlık taşıp ocağı kirlet. Çaydanlık taşsın, ocağı kirletsin. Bu kadar olsun bizim kaza dediğimiz şeyler. Birine karşı aslında çok böyle olduğunuz yeri çok seviyorsunuz, bulunduğunuz yerden memnunsunuz. Birine karşı kendinizi böyle bir savunmaya ihtiyacı hissediyorsunuz. Nasıl böyle bir şey anlatıyorsunuz ya siz. Bir şey anlatıyorsunuz ama o karşı taraf tamamen alakasız, tamamen böyle sizi suçlayıcı ya da işte davranışınızın yanlış olduğunu söyleyici bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Hani böyle karşı tarafa karşı kendinizi savunma ihtiyacı hissediyorsunuz. Çok yakınınızda birisi ya da birisi size karşı kendini savunma ihtiyacı hissedebilir. Bazen de böyle oturup konuşurken de başkalarının fikrine, özellikle bizle beraber oturup sohbet eden birinin de fikrine sanki bir saygı duymamız gerekiyor gibi geliyor bana. Güzel bir deve, büyük bir deve bakın size doğru gelmiş, başını da böyle sizin dizinize yaslamış. Deve bereket, bolluk. Büyük hani deve kervanları nedir? Güzel şeyler taşır, insan taşır ama yük taşır. Altın, ziynet, efendim eski kervanları söylüyorum. Herhalde öyleymiştir. Bir taraftan bir tarafa geçerken servetlerini de götürüyorlarmıştır insanlar. Evet, birçok şey, deve kervanı çok büyük berekettir. Ama bu başını sizin dizinize koymuş. Bu büyük kısmet, büyük kervan ve evlilik de demektir bana göre deve. Bu kervan size doğru yola çıkmış. Belki içinden bir tanesi ayrılmış, sizin kısmetiniz o kadarmış. Bir tanesi ayrılmış, başını dizinize koy, sizin dizinize koymuş ve yükünü size aktaracak.
Evlilik kısmeti de olur, efendim maddi kısmet de olur. Öyle bir şeyiniz var ve de güzel. Devenin üzerinde de bir ay doğmuş. İstediğiniz her şey gerçekleşecek gibi hayalleriniz, Allah'a şükürler olsun. Çok şükredeceksiniz, hep şükredeceksiniz. Daha çok şükretme ihtiyacı hissedeceksiniz. Çünkü bu devenin üzerinde de bir ay doğmuş ve size güzel bir haberle, güzel kısmetle geliyor. Siz bir topluluğa giriyorsunuz böyle. Evet, şu bakın kısmetiniz burada da var, çok büyük. Bir böyle kendinizi sizi üzen bir şey, içinize sıkıntı olan bir şey. Efendim ben bunun içinden nasıl çıkacağım dediğiniz şey size kısmet olarak gelmiş. Demek ki her şerde bir hayır var dediğimiz bu. İyi ki de öyle olmuş diyeceksiniz ve güzel de bir kazancınız var. Bir topluluğa giriyorsunuz şöyle bir toplulukta böyle çok isteyerek gitmediğiniz bir topluluk. Ben orada ne yapacağım, nasıl yapacağım dediğiniz bir yer. Böyle birkaç kişi bir aradasınız. Ama orada siz ağzınıza bakıyorsunuz herkese. Böyle siz anlatıyorsunuz, onlar dinliyor. Her şey olabilir. Dini bir konuda da sohbet ediyor olabilirsiniz. İlmi bir konuda bir şeyler söylüyor, anlatıyor da olabilirsiniz. Sizin bir uzmanlığınız vardır ya da kendinizi o konuda geliştirmişsinizdir. Fıkra bile anlatıyor olabilirsiniz. Evet, böyle güzel bir oradan çok mutlu ayrılacaksınız. Çünkü oranın siz istemeden odak noktası olduğunuzu fark edeceksiniz ve siz oranın odak noktası olacaksınız. Siz bir de bunu kendiniz, kendi yeteneğinizle yapacaksınız. Hani böyle insanları kendinize çekme yeteneğiniz var anladığım kadarıyla. Bakın şöyle de bir şey var. Şöyle bir polis arabasının efendim hani üzerinde çakar olur ya, onun gibi bir şey anladım ben burada. Yakınınızda, komşularınızda böyle polisle, jandarmayla alakalı bir şey olacak gibi böyle belki çatışmalar matışmalar değil. Hani silah hiç görmedim ya da işte öyle bir şey hissetmedim. Öyle bir şey hissetmedim. Ama şöyle polis arabasının üzerinde bir çakar lambayı hatırlattı, hissettirdi bu bana. Etrafınızda size kan bağı olmayan belki ama işte yakın çevrenizde jandarmayla, polisle alakalı bir şey var gibi, böyle bir resmi bir şey var gibi sizin şaşıracağınız bir olay yaşayacaksınız gibi. Şeyi aydınlık ama yaşanan olay nedir? Onu çok fazla belki bir kavga gürültü, belki bir şey, Allah korusun böyle hani vurdulu kırdılı bir şey değil de bir kavga gürültü bir şey, bir şikayet edilmiştir. Öyle bir şeye benim yakınımda, bu kadar yakınımda mıymış diye de şaşıracağınız bir durum var. Biri var böyle etrafınızda sizin.
Birisi var böyle etrafınızda. Diyelim sizden bir şey istiyor, bir izin istiyor. Çocuk da olabilir bu. <laughs> Çocuk da olabilir. Ergen de olabilir. Ya da böyle eşiniz de olabilir. Diyelim sizden bir şey istiyor. İşte bir şeyi size kabul ettirmeye çalışıyor. Böyle nasıl biliyor musunuz? İşte o zamanlar bir isteği varsa lokum. Tadından yenmez derler ya. Aynen öyle. Tadından yenmiyor. O kadar şaşırıyorsunuz böyle. Bu nasıl bu şekle geldi diyorsunuz. Hani böyle çünkü bundan çok uzaklaşamazsınız. Bu kişi sizin çok yakınınızda. Efendim bir şey isterken ne yapacağı her türlü şey var. Hani böyle pamuk şeker gibi, lokum gibi birisi. Ama isteğini elde ettikten bir iki gün sonra tekrar bu eski haline dönüyor. O dilinin dikeni, efendim o hani böyle pat diye lafını söylemesi, her şeyinizi eleştirmesi, her şey geri geliyor. Artık bilemeyeceğim. Yeni bir isteğe kadar siz buraya katlanacaksınız. Yeni bir istek gelene kadar. Torununuz da olabilir bu. Torununuz, efendim evin küçük çocuğu, eşiniz, öyle birisi ya da böyle iş arkadaşınız. Ama sonra yine o eski gıcık diyelim, gıcık haline <laughs> dolaşıyor. Sizin hayal ettiğiniz yollar var ama bütün o hayal ettiğiniz yolların birçoğunun önünde engel var. Gideceğim, gitmek istiyorum diyorsunuz. Mesela tarih bile vermişsiniz. Mesela atıyorum ayın 15'inden sonra demişsiniz ama önünüze başka bir engel çıkmış ve o ayın 15'i başka bir ayın 15'ine atlamış. Şuraya gitmek istiyorum, şunun yanında olmak istiyorum diyorsunuz ama önünüze yine böyle bir set çekiliyor. Birisi bir öncelik alıyor ve sizin o seyahatiniz yine engelleniyor gibi öyle hayal kurduğunuz yollar var. Evet, olması da gereken şeyler var ama başka şeyler sizin önünüze geçiyor. Empati yapıyorsunuz siz böyle. Empati yeteneğiniz fazla herhalde. Hani böyle bir aynaya bakıyorsunuz da aynada görüneni değil de siz arkadakini görmeye çalışıyorsunuz. Arkadakini görmek istiyorsunuz daha doğrusu. Aynadaki zaten böyle aleni ortada ama siz arkadakini görmek istiyorsunuz. Birisinin bir şeyle empati, insanların yaşadıklarıyla empati yapmaya çalışıyorsunuz. Empati yaptığınız zaman da böyle sizin yardım duygularınız kabarıyor. Hani İşte onun yerine koydunuz kendinizi, onun yaşadıklarını fark edince sizin yardım duygularınız kabarıyor ve yardım etme yoluna gidiyorsunuz. Ve buradan da kendinizi çok manevi olarak, ruh olarak çok rahat hissediyorsunuz. Ama elinizdekilerin çok fazlasını vermemeye dikkat edelim. Çünkü biz de bitmemeli ki tekrar yardım etme şansımız olsun. Her türlü birini yargılayabilirsiniz de sonra ama onun yerine kendinizi koyduğunuzda ona hak da verebilirsiniz. İşte genel, hani sizin nasıl bu empati yeteneğiniz bazen sizi yoruyor, empati yapma durumunuz bazen sizi yoruyor, bazen de ama bundan da çok mutlusunuz, mutluluk duyuyorsunuz. Ne diyelim? Bu aralar çok güler yüzlü biriyle tanışacaksınız. Siz ya da böyle çok tanışmayacaksınız ya da var bu kişi. Bakın o dedim ya, empati yapıp da sonra yardım duygularınız kabarıyor. O kadar güzel yol açılıyor ki size. Tertemiz bir yol. Tertemiz bir yol açılıyor size. Size ve hanenize huzur geliyor. Böyle kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Bu ara böyle çok güler yüzlü biriyle bir arada olacaksınız. Tatlı dilli biri. Efendim böyle güler yüzüyle dikkati çeken, onunla sohbet etmek sizi rahatlatacak. Zamanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Yeni tanışmıyorsunuzdur da bu. Eskiden tanıdığınız birisi işte bu ara bir araya gelmişsiniz demek. Gelmişsiniz herhalde öyle bir şey. Ama ne yapıyorduk? Kim olursa olsun sırlarımızı vermiyorduk. Bize özel olan sırları, bir de çok büyük başarılarımızı, efendim yaptığımızı, ettiğimizi, iş yerimizdeki başarıyı, kazancımızı, her şeyimizi paylaşmıyorduk değil mi? Böyle güzel sohbetlerimiz olacak tabii ki. Ama sırlarımızı vermiyorduk. Şimdi tabağımıza geçelim. Bakalım tabağımızda neler var. Evet. Şöyle bakalım. Tabağımızda da ay birisi var böyle bir kanatlı. İnan çok çok iyi birisi var gibi. Güzel de bir kısmet var. Yine arabayla ilgili bir şey çıktı. Bir araba, bir şey var. Bir arabayla ilgili bir şey var. Bu arabada iki kişi var ama iki kişinin payı var bu arabada. Durun oraya geleceğim şimdi. Bazı hayalleriniz var sizin. Birçok hayaliniz var ama bu hayallerinizi kendiniz engelliyorsunuz. Yani bir takım hayallerinizin gerçekleşmesinde kendinize hak görmüyorsunuz.
Sizin tam böyle işte artık onu mu yapayım dediğinizde önünüze ben çıkıyorum mesela. Benim ihtiyacım, benim hayalimi gerçekleştiriyorsunuz. İşte falanca çıkıyor, falancanın hayalini. Hani bir engel çıkarıyorsunuz kendi kendinize. Halbuki siz o engeli kendinize çıkartmasanız kendi hayallerinizi kendiniz gerçekleştireceksiniz. Kendinize hak görmüyorsunuz bazı şeyleri. Önce kendinize hak göreceksiniz bir takım şeyleri. Ondan sonra ilerleyeceksiniz. Önce bir takım şeyleri kendinize hak görmek zorundasınız. Evet, biz olmazsak etrafımız olmuyor. Bunu unutmamalıyız. Sonradan da hayallerinizi gerçekleştirme şeyleriniz böyle zamanı geçmiştir, yaş geçmiştir, fırsat geçmiştir. İnanın hiç kimse size teşekkür etmeyecek sonradan. Aa, benim için böyle yaptın demeyecek. Boşanmak için bile. Boşanmak için bile çocuklar, çocuklar, çocuklar derken sonradan o çocuklar sizin karşınıza çıkar ve der ki ne yapalım, benim için mi yaptın? Şimdiye kadar çekmeseydin, boşansaydın der. O yaşadıklarınızı, sizin yaşadıklarınızı, sizin onlar için bu fedakarlığı yaptığınızı hiç kimse anlamayacak. O yüzden de önce kendinize bir bakın, kendi kendinizi engellemeyin derim. Yakınlarınızdan böyle bir destek alıyorsunuz sanki siz. O destekle de böyle rahatlıyorsunuz. Maddi destek de olabilir. Sizi böyle rahatlatan manevi destek de olabilir. Mesela siz bir şeyden bir pişmanlık duyuyorsunuzdur da bir yakınınız aslında pişmanlık duymamanız gerektiğini, zaten o olayın öyle yaşanacağını ya da sizin burada en doğrusunu yaptığınızı size anlatıyordur. En doğrusunu yaptın. Dışarıdaki resim, dışarıdan bu resme baktığımızda efendim senin davranışların normaldi, sen hiç kimseyi incitmeden gibi böyle sizi bir rahatlatıyordur. Ya da böyle maddi bir destek alıyorsanız sizin bir faturanızı ödüyordur bir yakınınız. Hem de böyle sizin ihtiyacınız hiç görünmezken, hiç ihtiyacınız varmış gibi görünmezken ama kan yapar bazı şeyler, dokunuşlar belki böyle efendim bir kendine şunu al diye gönderilen bir para bile bazen başka bir ihtiyacınızı gidermekte size yardımcı olur. Halbuki sizin ihtiyacınız yok gibi görünüyordur. Böyle bir desteğiniz var sanki bu aralarda. Hesabınıza yılbaşı hediyesi diye para bile yatırabilir birisi yani. Olur olur. Arkadaşlarınızla ilişkilerinizi sanki böyle bir sorgun. Ben ne yapacağım diyorsunuz ya. Bakın ben ne yapacağım diyorsunuz. Açmışsınız kollarınızı, kanatlarınızı yukarıya.
Aslında böyle siz etrafınızdakiler kanatlı melek gibi. Ben ne yapacağım diyorsunuz. Ben bunların neresindeyim? Benim arkadaşlıklarım nasıl? Efendim, niçin insanlar böyle? Ama inanın bir şey var. Yani aslında sizin etrafınızda kötü insan öyle sizin tahmin, hani siz sevdiklerinize biraz sevdiklerinizden uzak olduğunuz için kendinizi mutsuz hissediyorsunuz. Yoksa ki etrafınızdaki insanlar sizden kopmuş, sizden gitmiş değil. Ama bakın ne oluyor? Herkesin artık kendine göre bir şeyi var. Kimi arkadaşınız, yaşınız ileri ise eğer, kimi arkadaşınız böyle torun peşinde, efendim torun bakıyor olabilir. Kimi arkadaşınız iki tane işte çalışıyor olabilir, gençseniz siz. Hani bu pandemi denen şey bizden birçok şeyi aldı götürdü. Belki böyle etrafımızda ne diyorlar ona? Toksik ilişkiler mi diyorlar? Belki öyle işte hani bazen hani bir takım öyle ilişkiler de gitti ama sevdiklerimizle de biraz uzaklaştık. Kendimize de zaman ayıramıyoruz artık. Sevdiğimize de çok zaman ayıramıyoruz. Kapılarımız kapandı. Daha kapılarımızı yeniden yeniden açmak için uğraşıyoruz. Hani böyle o misafir kapılarımız kapandı. Onları tekrar eski geleneklerimize dönmek için uğraşıyoruz. İnanın insanların da maddi problemleri de çok, birçoğunun belki iki tane işte çalışıyorlar. Belki işte artık bir hastaya bakmak zorundalar. İşte toruna bakmak zorundalar daha ileri yaşlardaysa. Sabah çıkıp akşam çok geç geliniyordur. Birbirlerine insanlar bazen bir telefon bile uzak oluyor. Hani telefon etmeye bile fırsat bulamıyor olabilirler. O yüzden de lütfen kendinizi ve arkadaşlarınızı sorgularken hem kendinize hem de böyle etrafınızdaki eşinize, dostunuza bir bakın. Herkes aynı durumda. Herkes aynı durumda. İhmal edilmiş hissederek kendinizi mutsuz hissetmeyin. Bakın bir araba bu. Bu bir araba. Bu arabanın üzerinde iki kişinin söz hakkı var gibi. Birisi satmak istese öteki biraz engel oluyor gibi. Ya da böyle bu çok büyük olmayan bir mülk diyebilirim. Bir ev ya da böyle küçük bir yazlık bir şey. Bunun üzerinde iki kişinin payı var, iki kişinin hakkı var. Elden çıkartmak istese birisi, diğeri çıkartmıyor. Birisinin ihtiyacı varsa işte öbürü dursun diyor. Onun gibi bir şey. Ama bunun bir çıkar yolunu bulacaksınız siz. Belki böyle bir şekilde bir çıkar yolu bulunacak bunun. Yine bu mülk sizde kalacak. Bu maddi bir şey, araba ya da mülk, bu sizde kalacak. Bu ara bunu elden çıkartmıyorsunuz, çıkartamıyorsunuz belki de. İki kişinin hakkı var. Söz hakkı var bunun üzerinde. Öyle bir anlaşma olacak. Belki artık hani birbirinize mi satmak isteyeceksiniz, ne yapacaksınız bilemedim.
İş yerinizde, kariyerinizde böyle yükselme gibi, yükselme tabii ki. Yani bir füze var. Birçok konuda kafanız rahatlamış. Bakın birçok konuda rahatlamış kafanız. Bu füze artık yola çıkmış. Hem de böyle güzel haberlerle, güzel şeylerle ilerliyor. İçine de sizi almış olabilir. Bu füze sizin kariyerinizde yükselmenizi gösterir. Kariyer hayatınızda bir yükselme ve bol kazanç var. Bakın şurada sanki böyle kafanız bedeninizden ayrılacak. Diyorsunuz ki bu neymiş diyorsunuz ya, bu neymiş ama bu şu ferahlığı görüyor musunuz? Şöyle şu ferahlığı görüyor musunuz? Kafanız birçok şeyde rahatlamış. Abi başka bir aleme gidiyor artık. Birçok şeyde rahatlamışsınız ve böyle kendinizi eleştirdiğiniz zaman düşününce bu neymiş diyorsunuz, nelere kafa yormuşum ben. Meğer her şey çözülüyormuş, birçok şey çözülüyormuş. Nelere kafa yormuşum? Aslında o kadar da benim büyüttüğüm kadar da değilmiş. İnsanları da o kadar fazla gözümde büyütmemeliymişim diyerek çok kendinizi çok yorduğunuza karar vereceksiniz ve rahatlıyorsunuz. Çok rahat bir aydınlığınız var. Güzel bir projeyi ileriye götürmüşsünüz. Bakın bu bir iş yeri, bir iş yerini canlandırmışsınız. Bitireceğim dediğiniz bir iş yerini canlandırıyorsunuz. Burada da size birinin bir faydası var. Bunun içinde bir yolculuğunuz, bir şeyiniz olacak sizin. Yolunuz açık ama önce şuradaki şu kısmeti almalısınız. Buradaki parasal bir şey var. Bunu bir almalısınız. Bunu bir işleyip yola koymalısınız. Ondan sonra sizin yolunuz açık. Ve bir kuğu var. Demek ki bir evlilik, bir nişan, bir söz var. İnşallah en güzeliyle olur. Bir tavşan görüyorum şurada. Küçük bir dedikodular var ama siz hiç umursamayın. Bu kuğu o tavşanın üzerinde, daha yüksekte. O yüzden bu tavşanın dedikoduları bir tarafta. Ay tavşan dedikodu gibi geldi bana şimdi. Bu tavşan niye öyle geldi? Böyle ay, onun dudakları böyle böyle işliyor gibi geldi <laughs> şimdi bana. İşte o tavşan, yani küçük dedikodular ama onları çok umursamayın. Çünkü bu kuğunun müjdesi daha büyük. Hadi bakalım. Şimdilik bu kadar olsun. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş gelmiş. Bizim trenimizde birlikte yolculuk yapıyoruz. Yarın tekrar bir arada oluruz. Sizleri seviyorum. Gününüz güzel geçsin. Efendim borçlarınız varsa ödeyebilin. Hem de çok kolay bir şekilde hasretlerinize kavuşun. Aile içi küslükler varsa da bitsin inşallah. Daha güzel nasıl olabilir? Biz merak ediyoruz. Bize daha güzelini versin.